Switch'te PoE kullanımını anlayabilmek için illa arayüze girmemiz mi gerekiyor? Herhangi bir alarm mekanizması var mıdır? Şu kadar PoE bütçeniz kaldı. Yani e, satın alınan switch'in PoE bütçesi üç yüz yetmiş beş watt ve biz bunun neresindeyiz? Ne kadarlık bir kullanımımız oldu? Bunu anlayabilmek için ekstra bir özellik var mı?
Evet, var. Burada da kolay kullanımı aslında çok ön plana, plana çıkarttık. E, PoE bütçeleri çünkü I P kamera switchlerin en kritik yerleri. E, yönetilmeyen G S bir üç serisinde yüzde doksan beş üzerine geçtiğinde PoE maksimum L E D'i yanıyor. Yönetilebilir serilerde ise beş kademeli bir L E D gösterimiyle birlikte e, yüzde yirmilik dilimler halinde ne kadarlık bir kullanıma e, sahip olduğumuzu doğrudan ön paneldeki L E D'lerden görebiliyoruz.